Merhabalar, bugün sizlere sağlıklı olduğu kadar doyurucu, içerdiği vitamin ve mineral barındıran, protein açısından zengin olan, hatta diyet yapmak isteyenler için de ideal bir yemek türüdür. Protein eksikliği yaşayanlar ve et tüketmeyi sevmeyenlerin tüketmesi gereken besinlerin başında gelir. Kalp hastalarının da tüketmesi gereken bir besin olduğu gibi demir eksikliği olanlarda ayrıca yükselen kolesterol seviyesini de dengede tutar. Yeşil mercimek suyu boğaz enfeksiyonlarını bitirmede de etkilidir. Suyuna bal eklenerek de tüketilebilir. Yağ yakımını da hızlandırır ve metabolizmayı da düzenler. Green lentils are a panacea. Stay healthy, stay at home. Beni takip eden sayfamdaki tüm arkadaşlara, hepinize çok teşekkür ediyorum. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, esen kalın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.